Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere havuçlu, cevizli, tarçınlı ve kremalı, pratik, bir o kadar da çok lezzetli bir pasta tarifi vereceğim. Güzel bir video olacak. Hemen yapımına başlıyoruz. Öncelikle uygun bir kabımızı alıyoruz. İçerisine 3 adet yumurta, 1 su bardağı toz şekeri ekliyorum. Bu iki malzemeyi çırpma makinesiyle çırpıyoruz. Rengi hafif açılıp bakın bu şekilde köpürene kadar çırptık. Hemen sonrasında sıvı yağ ekliyoruz. 1 su bardağından 2 parmak eksik olacak. Sonrasında 1 çay bardağı süt ekliyorum. Tekrardan çırpıyorum. Sonrasında unumu ilave ediyorum. 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ekliyorum. İyice dibini sıyırmışım maşallah. Hemen sonrasında tekrardan çırpıyoruz. Topaklanmalar gidene kadar çırpıyoruz. Bakın kıvamı da bu şekilde olacak. Akışkan bir kıvamı olacak. Sonrasında böyle bir adet büyük boy havucumu rendeledim. Ardından bu şekilde ceviz içim var. Bunları da elimle, yani bıçakla kestim. Dişe gelecek şekilde. İsterseniz daha çok ezersiniz. Hemen ardından tarçın da ekledim, pardon. Havuç, ceviz ve tarçını en son ekledikten sonra 1-2 çırptık ve kek kalıbımız bu şekilde. Bakın kenarını yağladım. Dibine de yağlı kağıt serdim. Sonrasında kek harcımızı boşaltıyoruz. Bu şekilde sert bir zemine 2 defa vuruyoruz. Kabarcıklar çıkıyor ve fırına gönderiyorum. Kekimiz fırında pişerken biz de bir taraftan kremasını hazırlıyoruz. Uygun bir tencereye 1 litre sütün tamamını boşaltıyoruz. Hemen sonrasında un ve nişastamı ekliyorum. Sonrasında toz şeker ekliyorum ve çırpıyorum. Ocağa almadan önce bu şekilde malzemeleri 1-2 çırpıyoruz. Topaklanma oluşmaması için.
Bakın çırptık ve tüm topaklanmalar gitti. Sonrasında ocağa alıyoruz ve sık sık karıştırıyoruz. Muhallebi kıvamı alana kadar pişiriyoruz. Bir taraftan kekimiz de gayet güzel kabarmış. Kremamız da hazır sayılır. Şöyle kıvamını göstereyim. Bakın bu şekilde olacak. Bu da tamamdır. Ocaktan alıyorum. Kremam 1-2 soğuduktan sonra üzerine bir paket krem şanti ekliyorum. Yaklaşık 1 dakika kadar çırpıyorum. Kekimiz fırından çıktı, soğudu. Ve şimdi ikiye bölüyorum. Tam ortadan ikiye bölüyoruz. Arkadaşlar mutlaka kekinizin soğumasını bekleyin kesmek için. Eğer sıcakken keserseniz sıcak olduğu için hem hamur hamur olur hem de dağılır, bölünür, elinizde yanar. Bu yüzden kekinizin soğumasını bekleyin. Tam ortadan ikiye böldüm. Kremamızı da göz kararı ikiye bölecek şekilde üzerine ekliyoruz. Dediğim gibi göz kararı yarısını ekleyin. Kalan yarısını da üzerine ekleyeceğiz. Her tarafına dikkatli bir şekilde gezdiriyoruz. Bir taraftan da üzerine düzlüyoruz. Hemen sonrasında kekimizin üst katını da ekliyorum. Kalan kremayı da ekliyorum. Bu arada beni buraya kadar izlediyseniz lütfen yorum kısmına bir emoji de olsa bırakırsınız. Beni çok mutlu edersiniz. Daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsınız. Şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, kekimiz bu şekilde şahane görünüyor. Şimdi üzerini böyle Hindistan ceviziyle kaplıyorum. Bu da hem görünüm açısından hem de Hindistan cevizi de bu keke çok yakışıyor. Bir paketin tamamını üzerine gezdiriyorum.
Sonrasında kekimi dilimledim. Toplam 8 dilim parçaya böldüm. Yalnız dilimler bayağı bir büyük oldu. Siz isterseniz daha küçük parçalarda bölebilirsiniz. Süslemek için de kenarlarına bu şekilde ceviz konduruyorum. Ortasına da havuç ve tarçın çubuğu. İsterseniz siz farklı şekillerde de süsleyebilirsiniz. Şimdi kekimizi 1 saat kadar dolapta dinlendiriyoruz. Ve işte kekimiz servise hazır hale geldi. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Mutlaka tavsiye ediyorum. Bu kadar kısa süre içinde böyle lezzetli ve şık hem de doyurucu bir pasta mutlaka deneyin diyorum. Şöyle bir dilim de aldım. İç kısmını görebilmeniz için. Gerçekten şahane görünüyor. Hem görünüm açısından hem lezzet açısından gerçekten çok lezzetli. Mutlaka deneyin diyorum. Ve şimdi bir çatal yardımıyla tadına bakıyorum. Bakın dokusunu görüyorsunuz. Gerçekten muhteşem bir tadı var. Keki olsun, üzerindeki kreması olsun, her şey yerli yerinde. Ve dediğim gibi bir misafiriniz olsun vesaire mutlaka servis edebileceğiniz güzel bir tatlı. Hem görünüm açısından hem lezzet açısından hem de doyurucu, mutlaka deneyin diyorum. Ve eğer beni buraya kadar izlediyseniz lütfen beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Eğer abone değilseniz hemen aşağıdan abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.